Ben sadece politika faizini soruyorum.
Merhaba arkadaşlar, bir finansal tablolar analizi eğitim videosunda yine birlikteyiz.
Politika faizi genelde zaten neticede 8,25, yani politika faizi Merkez Banka'dan değişmeyecek.
Model şirketimiz Şok Marketler.
Teşekkürler, iyi sabahlar. Sağ olun. Enver Aykan'a doğru ilerleyelim.
Evet, varlıklardan başlıyoruz.
Enver, iyi sabahlar diyerek başlayalım. Bugün piyasada ne bekliyoruz? Vadeler yine biliyorsunuz ABD tarafında biraz.
Ticari alacaklar, yani alacakları şirketin %75,25 bir artışı söz konusu yıllık bazda.
İyi sabahlar Zihni Hanım. Evet, bugün piyasalar biraz içerisinde özellikle Amerikan endekslerinin son dönemde işlem aralıkları çok kısa bir bant içerisinde de olabilmiş durumda.
Çeyreksel bazda da baktığımızda da 1.30'dan 1.98'e yükseliş göstermiş.
Ancak halen rekor seviyelere yakın fiyatlama yapmayı da sürdürüyor. Ama tabii genel anlamda özellikle Amerikan piyasalarındaki bu hareket Nasdaq'a özelinde Nasdaq Composite karışması şirketin teknoloji hisselerinin kritik bölgesi olarak görünüyor.
Alacaklarını tahsil etmekte zorlanar bir pozisyon çiziyor. Negatif algılanabilecek bir durum.
Ki o noktada aslında gelecekte baktığımız zaman da şu noktada piyasaların kararsız kalması hususunda jeopolitik gerilimler tabii koronavirüsün yayılmasına ilişkin endişeler, özellikle Ukrayna içerisindeki son gerilim çerçevesindeki gelişmeler bu noktada tabii tedirginlik unsuru yaratan bir teknik spekülasyonu işaret etmeyen bir görüntüye işaret ediyor.
Oysa bilmiyorum bu tür şirketler borçtan satış yapıyorlar mı? Yani veresiye veriyorlar mı <clears throat> bilemiyorum. Yine stoklara bakıyoruz. %15,74'lük bir artış söz konusu gelmiş, oluşmuş.
Bu noktada Amerikan tahvil getirilerinde de yükselişin durmasıyla beraber burada küresel piyasalarda tekrardan büyük bir fonlama içerisinde olduğunu gördük.
Çok fazla bir stok artışı yok. Yıllık bazda baktığımızda %23,30'dan 2020'de %23,31'e <clears throat> tekamül ediyor.
Önemli paralara karşı değer kaybediyor. Hatta Çin ülkeleri de bir miktar belki değer kaybeden bir görüntü içinde.
Toplamda yıllık bazda 15,74'e yükselmiş.
Buna karşı TL'nin değer kaybetme eğilimi sürüyor. Tabii Merkez Bankası'ndan bu hafta gelecek kararlar oldukça önemli ve biraz önce Gizem'in de bahsettiği üzere çeşitli beklentiler söz konusu.
Duran varlıklarda çeyreksel bazda baktığımızda
Yani Merkez Bankası'nın politika faizine direkt bir adım atması mı, yoksa TL'yi tutmaya devam ederek fonlama faizini yukarıya doğru çekmesi mi, ya da enstrümanları kullanması mı?
2019'da %67,41 iken 2020'de %60,43, yıllık bazda da %3,71 artış sağlamış çeyreksel bazda azalırken.
Yani bir sürü seçeneğin masada olduğunu görüyoruz ve bunların hepsini de yapması ihtimal dahilinde elbette.
Borçlar hanesine bakıyoruz arkadaşlar.
Biz politika faizinin sabit bırakılmasını bekliyoruz.
Kısa vadeli borçları %17,34 artış göstermiş.
8,25 olan, ancak TL'de sıkılaştırılmaya devam ettirilmesiyle beraber fonlama faizinin de risk bantlara doğru yönlendirilmeye devam etmesini bekliyoruz ki T döneminin belki neticede %10'unun %25 ortalaması bir faizden piyasaya para verdi.
Uzun vadeli borçlarda %6,02 bir artış sağlamış. Çeyreksel bazda baktığımızda 2019'da 25,31 iken
Bu şekilde fonlama faizini sürekli olarak bankalara, yüksek bantlardan likitte kullandırarak arttırma siyasetiyle bu şekilde fonlama faizi bizim borçlanma faizi gevşeklikle pencere arasında bir noktaya doğru koşullanıyor.
2020'nin ikinci çeyreğinde %23,19 azalış göstermiş ama totalde yıllık bazda %6'lık bir artışa tekamül ediyor. Net borçlar <clears throat> 2019'un ikinci çeyreğinde %93 iken 2020'nin ikinci çeyreğinde %85,5'a gerilemiş ama yıllık bazda %6,5'luk bir artış kaydetmiş.
Bu da faiz koridorunda bir teknik ayarlama yapması durumunu beraberinde getiriyor. Yani risk bandı gevşeklikle penceresi yukarıya doğru çekerek faiz koridorunda sürekli genişlemiyor da yine yapması ihtimal dahilinde olan etmenlerden bir tanesi olarak görünüyor.
Öz kaynakları ise <clears throat>
Tabii bu şekilde artı kapılı bir faiz artışı gibi unsurların ya da yan enstrüman likidite önlemleri gibi unsurların TL üzerine gibi bir reaksiyona Sebep oldu.
2019'da eksi 0,47'ymiş. Yani öz kaynakları borçlarının çok çok altındaymış. Borçlarını ödeyemez pozisyondaymış.
O aslında geçmişteki deneyimlerden de alınmış
2020'nin ikinci çeyreğinde %0,57'ye yükselmiş.
Koda bir sebep olmadığını görüyoruz.
Dolayısıyla toplamda yıllık bazda %239,29 artış sağlamış.
Ancak politika faizlerinin eğer faiz veya enflasyonla başa baş noktasında alınarak olması daha gerekli hareket olarak görülüyor diyebiliriz.
Öz sermayeye baktığımızda arkadaşlar öz sermaye karlılığını aşağıda daha net göreceğiz.
Eğer teşekkürler Sağ olun. Ankara'da Esra Bey karşında olacak. Esra başladı
Ama ana ortaklık öz kaynaklarına ait artış %227 olarak gerçekleşmiş.
Evet, dilerseniz kısaca Türkiye'nin koronavirüs tablosuyla başlayalım. Son 24 saatte 22 kişi hayatını kaybetti.
Toplam öz kaynakların artışı %239 yukarıda az önce burada görmüştük.
18.000 yeni vaka tespit edildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 11 Mart'tan bu yana, yani Türkiye'de koronavirüs vakalarının ilk ortaya çıktığı günden bu yana 250 bin hastayı toplam hasta sayısının geçtiğini söyledi ve şu an hastalığı yerli hastanelerine dair tanı konulmuş 12.575 hasta olduğunu vurguladı.
Evet. Kar zarar tablosuna baktığımızda arkadaşlar satışların maliyeti %31 oranında bir artış göstermiş. Faaliyet giderleri %23,66 artmış. Çeyreksel bazda 2019'da %21,5 iken 2020'nin ikinci çeyreğinde %20,18'e gerilemiş ama yıllık bazda %23,5 bir artış söz konusu olmuş.
Koronavirüs tablosunun son durum böyleydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün İstanbul'dan Ankara'ya geldi. Bu hafta boyunca Ankara'da çeşitli programları olacak. İlk olarak bugün 14'te MKK toplantısına başkanlık edecek. 17'de ise MYK toplantısı olacak.
Finansman giderlerine baktığımızda çeyreksel bazda 2019'un ikinci çeyreğinde 3,71 iken 2020'nin ikinci çeyreğinde 2,82'ye gerilemiş ama totalde toplamda yıllık olarak binde 18 bir artış kaydetmiş.
Bu toplantılarında çeşitli gündem başlıkları olacak. İstanbul Sözleşmesi bunlardan biri. AK Parti'nin kuruluş yıl dönümünde Abdullah Gül'ün dinleyenlerimize vermiş bir mesajı vardı. O da dikkat çekmişti. Tercüme metinlerle artık kendi çerçevemizi kendimiz belirlememiz gerekiyor demişti. Bu cümlesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İstanbul Sözleşmesi'nin bir meyvesi olarak değerlendirilmişti.
Esas faaliyet karına bakıyoruz arkadaşlar.
Bu noktada gözler bugün AK Parti'deki toplantılarda olacak.
Esas faaliyet karı çeyreksel bazda 2019'un ikinci çeyreğinde 1,58 iken 2020'nin ikinci çeyreğinde %3,5'a yükselirken toplamda yıllık bazda %187,5 artış kaydetmiş.
İstanbul Sözleşmesi ile ilgili de bir karar verilmesi, daha doğrusu son kararın verilmesi ya da devam edilmesi ya da sözleşmeden imzanın çekilmesi noktasında gözler toplantıda olacak. Diğer taraftan Joe Biden'ın, ABD Başkan adaylığı olan Joe Biden'ın Türkiye ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan sözleri hafta sonundan bu yana Türkiye'de tartışılıyor.
Net dönem karına baktığımızda
Buna hem muhalefetten hem hükümetten çeşitli tepkiler gelmişti.
2019'un ikinci çeyreğinde eksi %1,62 imiş.
İşte Türkiye'nin NATO artı tablosu dediğimiz gelecek. Bugünkü toplantılarda bu başlıkta ele alınacak ve koronavirüs tablosu, Türkiye'de koronavirüs salgınındaki son durum, tedbirler ve vakaların artışıyla ilgili seyir, bunlar da yine bugünkü toplantılarda, AK Parti'deki toplantıların başlığında olacak ve bu toplantılarda ele alınan başlıklara ilişkin açıklama AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten gelecek.
2020'nin ikinci çeyreğinde %0,56, yıllık bazda ise %146'lık bir artışa tekamül etmiş. Faiz vergi öncesi karına bakıyoruz. Çeyreksel bazda %62,30, yıllık bazda da %44,27 bir
Doğu Akdeniz'de gündemdeki bir başka, Asya'daki bir başka sıcak başlık.
artış kaydetmiş.
Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da telefon trafiği var.
Nakit akım tablosuna bakıyoruz arkadaşlar. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı %87 artış gösterirken yatırım faaliyetlerinden nakit akışında ise %9,22'lik bir gerileme söz konusu.
Bunları da vermek istiyorum. Rusya Devlet Başkanı Putin'le ve Ukrayna Başbakanı Conte ile görüşmesi oldu ve Doğu Akdeniz'deki son durumda bu telefon görüşmelerinde ele alındı. Türkiye'nin bu bölgedeki gelişmeler olacak sevgili İstanbul.
Serbest nakit akışında ise %119'luk bir artış mevcut olmuş.
Esra Niyet, teşekkürler. Diğer yayınlarımıza devam edelim.
Finansal faaliyet nakit akışı ise %76 azalmış.
Alternatif Bank'ın sunduğu yatırım bülteni devam edecek.
<clears throat> Net nakit değişimi %11.024,5 artış sağlarken dönem sonu nakitleri de %163 nispetinde bir artış gerçekleştirmiş. Evet arkadaşlar, şu rakamları hanelere
Param hem hesabımda değerlensin hem de istediğim zaman çekebilsem diyorsanız sizi mutfağa bekliyoruz.
dar gelmiş. Birazcık açalım, görelim. Evet.
Salona bekliyoruz.
<clears throat> Biraz önce yukarıda aşağıda öz kaynak karlılığını daha detaylı
Girdiği zaman düşünsene turuncu hesap avantajlarıyla dolu.
inceleyelim demiştik.
İBB'de olun ya da olmayın. Siz de evinizden çıkmadan kolayca e-turuncu hesap açın. Birikimleriniz güncel yüzde ve hoş geldin faiziyle değerlensin.
Aktif karlılığı eksi 2'den artı 0.91'e artış kaydederken öz kaynak karlılığı eksi 2308'den artı 1056.42'ye artış göstermiş.
Üstelik paranızı istediğiniz zaman çekin. Vadesi bozulmasın, faizi yanmasın. Ayda 72 TL. Musluk suyunu içme suyuna çevir. Aura Sebilon Silver su arıtma cihazı. Sudan bardağa, için kana kana.
Operasyonel performansa baktığımızda arkadaşlar brüt kar marjı %2, faaliyet kar marjı %118, FAVÖK marjı çeyreksel bazda %23, yıllık bazda %9,4,5 artış kaydederken efektif vergi oranı pozitif olarak değerlendirilebilecek eksi %23 azalış göstermiş.
İhlas mağazası gördüğünüz her yerde. Eviniz için sağlıklı su kaynağı. Aura Sebilon Silver su arıtma cihazı. Sudan bardağa, için kana kana. İhlas mağazası gördüğünüz her yerde.
Net kar marjı %135, operasyonel karın satışlara oranı ise %118 artış sağlamış.
Eğlence dolu bir yolculuğa çıkar Ben ve bambaşka bir dünyaya şeyler görmüşler. İçimizdeki çocukları gösteren kameralar, fotoğraflar.
Sermaye getirisi %2'den ne yazık ki %5'e artış, yani düşüş göstermiş.
Muhteşem, hayatımızın en fantastik yolculuğu olmuştu bile. Mavi ve yeşil gezegene doğru bir yolculuk.
Yani düşmüş. Eksi %2'ymiş, eksi %5 olmuş.
Babam dedi ki hepsi içinmiş.
Sermaye getirisi
Yolculuğun sonuna geldiğimizde göz açıp kapayana kadar biz de bu dünyanın bir parçası olmuştuk.
eksi 2'den eksi 5'e bir azalış göstermiş.
Burada her geçişte olduğu gibi ben de eğitimin iyiliği için kurallara dikkat ediyorum.
<clears throat> Öz kaynak maliyeti arkadaşlar eksi %151'miş.
Ama eğlendim. Keyifli vakit geçirmeyi, yeni şeyler denemeyi, keşfetmeyi ve mutlu olmayı da unutmuyoruz.
Şimdi artı %52,5'a çıkmış. Hissenin olması gereken fiyatına baktığımızda arkadaşlar bu ikinci çeyrek bilançosuyla hissenin şu anda gerçek ederi 2 lira 28 kuruş. Oysa hisse dün 12.71'den fiyatlanmış. Yani bu bilançoya göre işte öz kaynak verimliliğini görüyoruz. %67 azalış gösterirken hissenin fiyatı bir yılda %19 artış göstermiş. Fiyat kazanç oranı %359, 360 artış göstermiş. Bu fiyat kazanç oranının %360 artış göstermesi öz kaynak verimliliğinden kaynaklanmıyor. Tamamen hissenin olması gereken fiyatının çok üzerinde fiyatlanmasından
Artık ciğerlerimiz yanmasın diye yangına müdahale süresini 40 dakikadan 12 dakikaya indirdik.
fiyat kazanç oranının artığını <clears throat> görebiliyoruz. Rasyolara baktığımızda arkadaşlar cari oran 0.43'ten 0.52'ye, likitte oranda 0.12'den 0.21'e artış sağlarken faiz ödeme gücü 0.44'ten 1.24'e yükselmiş.
Yatırım bülteni devam ediyor.
Fon kaynak kullanımına bakıyoruz. Fonların %31,78'lik kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Büyümeye bakalım arkadaşlar, satışlara.
Ekonominin birçok haberinde Randstad Metropol Hala fayda bekliyorsun.
Evet, bu pandemi salgın ortamında insanların süpermarketlere hastalığı, salgını, bulaşı göz ardı ederek
Günaydın Global bu sabah yurt içi tarafında açısından önemli bir veri yok.
marketlere gıda için, stoğu için koşturmalarına rağmen %14,5'luk sadece bir satış yüzdesi gerçekleştirmiş.
Daha çok Avrupa tarafında Maliye Bakanlığı toplantısını takip edeceğiz ve Amerika tarafında da inşaat işleri ve konut başlangıçları verisini takip edeceğiz. Daha çok gücü tarafında Perşembe bir Maliye Bankası faiz toplantısını edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir başka finansal tablolar analizi eğitim programında yine birlikte olmak üzere. Herkese sağlıklı, hayırlı kazançlar diliyorum.
Dünya geneline baktığımızda.